Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> FIFA serimizin beşinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere biliyorsunuz ki kadro dışı bırakmaya kadar itmişlerdi. Bir tane teknik direkt pardon transfer teklifi gelmiş. River Plate'den Arjantin takımı. Teklifi bir görelim. Haftada dokuz bin sekiz yüz veriyorlar. Ee, sanırım biz altı bin sekiz yüz falan alıyorduk herhalde. altı buçuk falandır muhtemelen. Ben gitmek istemiyorum şimdi. Atıyorum İngiltere ikinci lig bile olsa giderim. İngiltere'nin birinci ligi falan verirlerse tabii ki de giderim ama yani Arjantin'e de gitmem hacı. Kıta değiştirecek halimiz yok o kadar da. Ne demiş Okan Hoca? Bu teklifi iyice düşün. Sonradan gidiyor musun yoksa Galatasaray forması giymeye devam mı ediyorsun? Bana söyle demiş. Yani hocam ağzımıza ettiniz. Kadro dışı bıraktınız. Yani daha ne diyeyim? Zaniolo İtalya'ya, Nelson Danimarka'ya gitmiş. Güzel. Zaten mesajı da duruyor. Bilmeni isterim ki seni şu anda Galatasaray kadrosunda düşünmüyorum diyor. Yani kadroda düşünülmüyoruz arkadaş. İstenmeyen adam olduk resmen. Canımız sağ olsun. İki gün sonra antrenmanımız var. Hemen o antrenmanı bir gerçekleştirelim. Bir transfer daha geldi. Racing Club. Allah Allah. Hocam bunlar kim ya? <laughs> Racing Club kim bilmiyorum. Hani nerenin takımı bilmiyorum. Bu teklifi de reddedeceğim. Birçok takımdan da teklifler geliyor. Yani futbolculuğumuz iyi hocam. Harbiden futbolculuğumuz iyi. Beyler bu sırada tam da antrenmanımızı gerçekleştirirken sizler de videoyu beğenirseniz, abone değilseniz ki bunu izliyorsanız muhtemelen abone değilsinizdir. Abonenizi alırım. Abone olan, videoyu beğenen arkadaşlar tuttuğu takım şampiyon olsun. Şampiyonlar Ligi'nde iyi mücadele etsin. Daha ne diyeyim. Ama Fenerbahçeli arkadaşlar kusura bakmasın yani. Abone veya like da atmayabilirler. Zor onların için de zor. Neyse. Fazla da cozutmayan bir trans... Oo, Celtic. Ya hacı bak Celtic olabilir. Yani aralarında bence en iyi kulüp diyebilirim ama Celtic'e de gitmeyeceğim ya. Ben gitmeyeceğim. Burada kalacağım bu sezon, tamam mı? Galatasaray en yüksek bu anda en yüksek sıralama bitirttireceğim. Sonrasında Okan hocama göstereceğim. Ben bu takımdan gidiyorum aga diyeceğim. Para kazandırmadan gideceğim diyeceğim. Olmaz. Bize yakışmaz. Braga. Hocam dediğim lafları geri mi çeksek? Ya Braga'ya da gidilir aga. Ya bak Braga'ya da gidilir. Gidilmez değil. Şimdi bir baksak Braga'da şu anda kaçıncı bakalım lan Braga'da. Pardon bu değil. Yani Braga kaçıncı bir bakalım. Portekiz Ligi'ne bir bakalım ya. Buradan bir Portekiz'i bulalım. Ya bilmiyorum, Braga'da olur, Celtic'te olur. Bunlar hmm, ikinci lan. Ya gidilebilir beyler şimdi ama dediğim gibi ben burada kalacağım. Ulan bir de Real Madrid teklif ediyormuş. Yedeğin yedeği bile olurum ama <laughs> giderim falan değil mi? Ya Neyse. Dur bekle. Oo Fener oğlum puan durumunda yedinciyiz lan. Berbat haldeyiz. Birinci Beşiktaş yirmi altı puanda. Biz on sekiz puandayız. Beşiktaş'ın yirmi bir puandayız desek bu maçı yenersek beş puanlık bir fark olacak eğer yenersek. Yani aslında beş puan fark da çok bir puan farkı değil yani. Dışarıda ikinci yarıda Beşiktaş'ı yendiğimiz takdirde bu puan farkı ikiye düşer. Ama yenebilir miyiz bilmiyorum. Maça git. Aa. Hocam ben ilk on bire nasıl atandım ya? Bismillahirrahmanirrahim. on bire nasıl atandım? Oo, koşu çalışması var beyler. Maşallah maşallah. Muslera'yı hiç benzetmemişler arkadaş. İnsan biraz Muslera'yı benzetir ya. Vosfort var lan orada.
You're safe this time, amigo, huh?
Biraz güvendesin dostum diyor. Eyvallah kardeş. Icardi'yi kestik lan sonunda. Ey maşallah. Ve o kadar transfer teklifi geldi. Paranın böyle tersi, yani elimizin tersiyle parayı falan ittik. Icardi beğenmedi. Icardi ile atışacağız lan. Eee sen Vanda'yı neyse. Biz golleri atacağız. Sen Vanda'yı atacaksın. Hadi bakayım. Evet. O K K. Şimdi yetmiş üç müyüz? üç yüz kardeş. Bakalım ne olacak. Biraz oyunun sesini arttırılabilir ya. Hadi bismillah. Hoparlör de yani mikrofona ters şey yapmasın.
The tension is palpable and you can understand why.
Bir kısayım. Mikrofondan gelmesin.
Two high-level sides about to face each other, and it's anyone's guess how this is going to end up.
Hadi bakayım. Atacak oğlum. Vosfort bu maçı da iyi değerlendirecek. Ben bir tane daha seri yapıyorum. O seride Ziraat Türkiye Kupası'nı aldık ama ligi alamadık maalesef.
Hello and a warm welcome to one of the world's great football cities, Istanbul.
İkinci bitirdik. Oo, oo.
I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson.
Değişik geldi lan. Onda biraz daha güçlü tabii de. Hocam o nasıl bir pas ya? Adam benim kadro dışı bırakmaktan anlıyor anasını satayım.
And we're very much looking forward to bringing you league action today.
Bu ne ya?
It is Başakşehir facing Galatasaray.
Dur dur, Başakşehir'i yeneceğiz. En azından yedinci sıralamada olduğumuzu arttıracağız.
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Ona Hadi bakayım hocam. Ne yapıyorsunuz lan? Hacı yani bilmiyorum.
Hopefully, we get a really good game here.
Şeyler yapmalıyız. Danilo inşallah satılmaz ya. Kötü oynadım.
Losing possession here.
Bunu kabul ediyorum. Sıkıntı yok. Onun hocam zaten beni yatırıp bir ters bir düz
Well, he didn't miss by all that much.
Well, he struck it quite nicely, but the keeper was always in control of the situation.
şeyler yapacak ama. Hadi bakayım. Muslera aç ortayı kardeş.
He knew that was going wide.
Oyna abi. Mükemmel. At pas adam at. Hocam şöyle bir paslaşalım.
Nicolo Zaniolo.
Heh, şu oh oh. Vergaçları görüyorsun ya. Oğlum tam bir topçuyum ya. Görüyorsunuz ya. Bir de bizi demiyorlardı. At abi. Buradan şutu çekerim. Ebesinin nikahına gider anasını. Aha. El mi? Aa, free kick. Aga ver pası, ver pası. Gol. Koyarım oğlum. Icardi geçmiş olsun kardeşim. Sen Vanda ile devam et. <laughs> Icardi de bu arada senin dalgasına geçiyorum. Galatasaraylıyım bu arada. Yani anlamayın. Şimdi Icardi'nin yerini kestik. Icardi aha. Lan ne oluyor anasını? Oyunu kolaya mı aldık lan?
Pardon özür dilerim ama hak ettiler. Hak ettiler. Bu gol sadece
Punch knockout!
Başakşehir'e girmedi hocam. Gol sadece Başakşehir'e girmedi. Teknik heyette inşallah görüyordur artık.
Back underway with the lead standing at two nil.
Yani verilen mücadeleyi. Braga'ya da gidebilirdim. Parayı da tercih edebilirdim ama etmedim kardeşim. Etmedim, etmedim. Sonraki bölümde kaç maaş aldığımızı tamam hepsini göstereceğim. Ya ulan ne oynadık lan? Götüm kalktı şimdi bak. Harbiden de kalkmış.
Showing a real will to win the ball.
Ama o, yani iki gol atan adam on beş dakika içerisinde, hatta on iki dakika içerisinde iki gol atan bir Vosfort var.
Oh, a lovely ball.
Daha yeni yüzümüze bakmıyordunuz lan.
Oh, that was begging to be put home, but the goalkeeper has it.
Yüzümüze bakmıyorlardı. Şimdi iki gole seviniyorlar. Hocam Galatasaray'ı ipte tutan yine Vosfort olacak. Hadi bakayım.
Torreira.
Hadi bakayım. At abi pasları.
Here's the table, and it goes into territory when you're a Fenerbahce fan.
Güzel. Güzel pas attım orada. Abi oradan gol gelir.
You expect the best, and you're disappointed when the best doesn't emerge.
Oradan gelir. Oradan gelir. Aç abi. Al.
Well, what a poor
Ulan.
Oh,
season they're having.
Hocam ayakta duramıyoruz.
Stuart, they could be in here.
Bize pas. Aa. Bunlar ne yapıyor lan?
He's blocked it.
Dünya klasından çıktı mı bu oyun oğlum? Hocam faul değil ama ya.
Foul play, says the referee.
Topa müdahale anasını satayım. Ali orta istifa. İstifa edene kadar böyleyiz beyler. Bütün takımlar da istiyordur bence diye düşünüyorum yani.
Berkay Özcan.
Özcan o güzel arabası ama Nelson yediririm lan onu.
Tremendous ball played through, but ably intercepted, but it looked as though they might be in.
Hadi aslanım. Aç kardeş. Abdülkerim at pası. Abi güzel paslaşmalar gol getirir.
Well, as those stats tell us, Galatasaray have controlled much of the possession and as a result have dominated the game.
Attım arapasını sen de lan pası. Hocam o ne yani?
Some of their passing movements have been a joy to watch, and I don't think anything's going to change that.
Koskoca Zaniolo'sun. Hadi o pas hatasını ben yapsam hiç sıkıntı değil. Koskoca Zaniolo'sun.
Well, that's right, and unusually they don't have the ball on this occasion.
Yapmaman mı gerekiyor ya? Hadi biz yapsak neyse, biz gariban çocuğuyuz. Ne yapalım anasını?
Nicely timed tackle.
Devam abi. Yanlış verdik ama yok yok sıkıntı yok. Aa, ara pası.
Can they do something positive on the counter-attack?
Abi buradan depar kalkarım abi. Buradan depar kalkarım. Buradan vururum.
Well, it wasn't the best piece of finishing, in all honesty.
Lan. Anasını satayım. Sabri gibi depar attık.
Goal kick.
Yeah, it was all good until that final effort.
Sabri gibi de şut çektik anasını satayım. Böyle iş olmaz ya.
Just showed you how devastating they can be on the break, though.
Neyse güzel güzel. İki golümüzü attık. Hatta görevlerimize şöyle bakarsak yedi buçuk rating yap diyor. yedi nokta sekiz yapmışız. Bir golün asistini yapmış lan. Hoca harbiden beni sevmiyor ya. Sevse vallahi asist falan istemez.
Aleksic.
İki gol atmışım abi. Benden niye asist istersin ki?
Lucas Lima has it.
Bu arada yani ilerleyen süreçlerde böyle bol gollü attığımız dönemlerde tabii ki de maçın tamamını oynamayacağız.
Gives them a go.
Sonuca geçeceğiz, bırakacağız.
Nicely saved.
Öyle söyleyeyim. Bazı zamanlarda belki de beş gol atacağız ilk yarıda.
Well, could this be the turning point? The fans are certainly hoping so.
Zor ama üç gol attığımız maçlarda salabiliriz böyle önemsiz maçlarda.
Trying to deliver it accurately. No real challenge for the goalkeeper.
Bu maç bizim için önemli ama bir ne kadar atabilirsek atmaya çalışacağım. Hocam ben orta saha değilim. Ne işim var burada anasını? Abi at.
Abdülkerim Bardakçı.
Aç abi. Aç abi. At abi. Kerem koş abi.
Safari.
Ananı ee, bakkala gönderdi bakkala. Onu da bir göndereyim.
It might be. Well, the keeper is happy the bar was there.
Ananı avradını, o ne lan? O ne lan?
Well, they've survived the attack.
Oğlum o direk keşke o top o direğe çarpmasaydı da gelseydi münasip yerime girseydi.
Well, they won't come much closer than that. It's a matter of inches from being a really good goal.
O ne ya?
Well, having been denied by the woodwork, now the focus is on keeping the opposition at bay.
Oh o ne ya? Lan var ya hat-trick yapıyorduk lan. İlk defa hat-trick yapacaktık lan kariyerimizde. Olmadı beyler. Nasip değilmiş.
Ömer Ali Şahiner.
Devam devam, sıkıntı yok. Abi ver, alın şu topu artık ya.
He could pick out a teammate.
Yedinciliği hak etmiyoruz biz. Yine yan hakem kadın.
Firing it in.
Memlekette erkek kalmadı herhalde anasını satayım.
They'll take efforts like that all day long.
Devam abi, güzel. Güzel. Bu maç. Muslera hadi.
And one minute of stoppage time has been added on.
Hadi abi hadi. Zamana ihtiyacımız yok. Hocam iki devre arası.
That is that for the first half here.
on iki ile on üç arası bir dakika arasında, bir dakika içerisinde hatta iki gol sığdırmışız ya. Biz nasıl bir adamız ya? Ya oğlum. Yani bizi çok takımlar istedi de biz gitmedik. Biz parayı tercih etmedik. Ey maşallah.
So back underway here into the second half.
Ulan var ya. Görüyorsunuz büyük topçu olacağımız şimdiden belli. Daha on sekiz yaşında gencecik bir yani çocuğuz, genciz yani. Ama gittik, parayı tercih etmedik. Avrupa'nın oyununa gelmedik kardeş. Bunlar Avrupa'nın oyununa gelmedik. Aç abi.
Pereira.
Oğlum ver lan. Çok oynuyorlar la topu.
Nicolo Zaniolo.
At abi arapası, arapasını at. Ananı avradını arapası at.
Well, a struggle for Galatasaray to keep possession here.
Bunlar arapası da vermeyi bilmiyor ya. Bunlara arapasını da öğretmek lazım. Kesin içe doğru gönderir ama.
Ömer Ali Şahiner.
Oradan çıkarmayın. Çok güzel. At abi pası.
Well, very effective play, and they might be onto something.
Vurur oradan. Eben, ebenin, ebenin, ebenin.
He can't hold on to it.
Allah, Fenerbahçe şampiyonluk için bir gol lazımdır ve bu gol anasını satayım böyle bir gol olabilir yani. Olmadı çünkü beyler.
Deniz Türüç.
Oğlum onu da atamadık ya. Biz hat-trick yap gidiyor mu?
Well, I still can't believe that didn't go in, Derek.
Eksi bir mi?
What an incredible save.
Ben miyim lan o?
Well, maybe a chance for them now to alleviate the pressure.
İsmimi bile yazmamışlar lan. Bu kadar mı silik karakteriz lan biz? Yazıklar olsun. İki golü de ben attım ya.
Not problematic for the keeper.
İki golü de ben attım kardeş. Ayıptır etmeyin ya. Ulan biz de bu takımın ekmeğini yedik.
Leo Dubois.
Takıma ihanet bile etmedik. Ah lan ah.
And very deftly cut out.
Allah ne diyeyim beyler. Evet, morallerimiz yine bozuldu.
Duarte.
Okan Hoca bizi istemiyor muhtemelen.
thirty minutes left for play.
Aha. Bir önceki kariyerde de Okan Hoca'nın elinde hiçbir şey söylemiyorum ha, bu arada yanlış anlamayın. Bir önceki kariyerde de Okan Hoca kötü olduğundan dolayı, ben iyi olduğumdan dolayı da hep Okan Hoca'nın yanında durdum.
Oh, that goes down as a wonderful save. But now we see that the offside flag has gone up.
<laughs> Şimdi de biz kötüyüz anasını.
So a personnel change then.
Ama kötü de değiliz ya. Abi bir pozisyon daha görmek istiyorum. Sonrasında oyundan çıkmak istiyorum yani. Artık duygularımız kaldırmıyor ya. Duygularımız kaldırmıyor ya. At abi bir pozisyon daha görelim şöyle.
They've regained possession.
Olur olur olmaz bilmiyorum.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem sen ver pas abi. Aynen öyle.
Safari.
Açtım ara pasını. Ver abi içeri doğru.
Well, possibilities in the Centre.
Götüreyim. Çekti. Ananı avradını o ne?
Body on the line.
Ya o kadar da heyecanlanmıştık. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar. Maçta ne alt yerseniz yiyin. Evet, iki bir bitmiş maç. seksen ikide Mahmut altmış. Zorla kurtarmışız anasını. on bir ile on ikinci dakikada attığımız goller takımı kurtardı diyebilirim o zaman. Aramız ilk defa artı on beş alabildik bir maçta. Hatırlamıyorum ben artı on beş aldığımızı. Neyse, antrenmanlara devam. Görevlerden sadece bir tanesini yapmış. Oyuncu gelişimden de biraz gelişim yapmaya devam edeceğiz. Ne açtığımızı hatırlamıyorum. Baya, bayağıdır iki üç gündür bakmadım. Oynamıyorduk zaten. Şimdi oyuncu gelişimine gelelim. Bakalım ne açabiliriz. Dribling'den açmışız. Şuttan açmışız. Şöyle bakıyorum, penaltı, uzaktan şut, ceza sahasında. Ee, ya aslında şut da açılabilir ama bir tık hız, hız mı açsak ya? Hız açılabilirdi aslında da. Hocam kafa vuruşu falan da açılabilir. Şöyle bakıyorum ceza sahasında şuttan. Ya biz biraz ama bugün ben eksiklik olarak dribbling hissettim beyler. Gerçekten dribbling hissettim ya. Aman abi. Dribbling önemli bizim için. Ben eksikliğini gördüm. Bayağı bir e, yavaş ilerliyor bizim adam. Oo, Fener maçı beyler. Bölümün sonunda bir Fener maçı hak eder. Şimdi bakalım Fenerbahçe maçında ilk on birde yer alacağız ve bu ilk on bir içerisinde gol atabilecek miyiz? Asist yapabilecek miyiz? Nasıl oynayacağız? Bunu merak ediyoruz. Hemen bir gidelim. Şu Fener maçında bir yad edelim hocam. Fener şu anda üçüncü. Bak yedinciyi de Galatasaray beşinciliğe taşıdım. Ben bu takımdan da gidebilirdim. Bu takımdan da gidebilirdim. Takımların kötü olduğundan gitmedim. Hocam takımların kötü olduğundan gitmedim. Ama ben bu Galatasaray'ı ilerleteceğim, büyüteceğim diye gitmedim. Yoksa yani elimizin Real Madrid falan istese giderdim. Neyse. Burayı karıştırmayalım da. Beşiktaş yirmi altı puanla, aynen beş puan fark var. Eğer bu maçı yenersek Fenerbahçe'nin üstüne çıkma ihtimalimiz var ama Fenerbahçe'nin yenersek zaten Fenerbahçe'nin üstüne çıkıyoruz da Trabzon'un da üstüne çıkabiliriz. Bakalım Trabzon maçında ne yapacak bilmiyorum. Evet, yine bir ilk on bir maceramızla başlıyoruz. Fenerbahçe bizim için önemli bir maç. Bu maç ilk beş içerisine girmeye hak kazandıran Başakşehir maçından sonraki önemli bir maç.
Well, what a game we have in store for you today.
Belki de ilk üçe gireceğiz, bilemiyoruz.
The hype has been building all week and the fans are pouring into the stadium.
Şimdi burayı izlemeye gerek yok. Önemli maçlarda izleriz.
The tension palpable.
Bakalım.
Well, the Bosphorus is very much part of the story here in Istanbul, and we're on the European side of it at the home of Galatasaray.
Daniel'ın koreografisi yapılmış. Vosfort'unki hiç yapılmıyor. Neden? Biz bu takımda istenmiyoruz abi. Ama sezon sonu görüşeceğiz abi.
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson.
Sezon sonu gideceğim ya. Gideceğim ya. Ne yapayım lan?
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
İstenmeyen takımda abi bir UEFA kaldırmak isterdim ama maalesef ki bu takımla zor abi.
It's Galatasaray, and they take on Fenerbahce.
Oo, çok iyi.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
At adamlar ya. İyi abi, ver kaç yapsak orada. Aha. Lan oğlum Daniel adamı yıktı lan.
And that, for me, is the area that's key today.
Gol yemememiz lazım. Joao Pedro'nun saçları da Varmat'ta bilenler bilir.
Adama chance to attack using width.
Nalder Apache'ye benziyor. Traore'yi mi almışlar lan, o ne?
And no worries for the goalkeeper.
Vay hayvanlar vay. Devam abi. Devam. At pas abi.
Safari.
Oğlum. Bu arada hayvanı yanlış anlamayın.
Lucas Torreira now.
Fenerbahçe'ye demedim. At abi.
Aktürkoğlu.
Var ya koşamıyoruz ya.
And an astute piece of defending.
O sayıyı geçemedik. Dur lan bakın. Biraz de belki alırız diyeceğim. Joao Pedro.
Joao Pedro.
Oğlum adamlar Traore'yi almış harbiden lan.
In possession, Adama.
Abi sıkıntı yok. Barış.
Well, as we glance at the table, it really is shaping up to be a captivating season, highly competitive, especially at the summit.
Bize de Barış var hocam. At abi pası. At abi, oyunu açalım. At da. Aa, asist gelir mi?
Well, what a great title race.
Asist gelir mi?
It has to be!
Asist gelmedi lan.
Well, fantastic reflex action from the goalkeeper.
Danilo iyi. Harbiden iyi beyler. Danilo iyi. Kardeş belki kafa atamayız ama aç ortayı belki deneyeyim.
And there's the delivery.
Korner mi? Korner mi? Lan Altay niye tutuyorsun kardeş ya?
And really meat and drink to the keeper under the circumstances.
Hızlı oyna, hızlı oyna. Aa biz de. Oğlum aldın onu. Çok iyi. Attım abi. Sen de kardeş.
Well, for Galatasaray, a very good victory in the last
Aha.
Oh,
game against...
Ne offside?
Derek, this is a big moment here.
E benim offside. Keşke offside olaymış.
Oh, how on earth has he missed that?
Ha offside'miş.
What a glorious opportunity.
Allah razı olsun hocam. O vuruşa benim kalbim dayanmıyordu ya.
Well, the flag's gone up and he was offside.
Yani gerçekten benim kalbim...
But he didn't know that when he took his shot.
Well, a poor pass it was.
Hataya zorladık görüyorsun.
No getting away from it. Throw in here.
İlerleme var. İlerleme var. Ya biz neyiz hocam ya? At oğlum atıyorsan ya. Şutları kesinlikle geliştirmemiz lazım. Çok berbatız şutta.
Bardakci.
Yani bir forvet edası değiliz ya biz. Forvet değiliz hocam. Abi o pas öyle verilmez ama bebeğim.
Excellent assessment of the situation at the back.
Ne faali ne faali hocam.
Could be troublesome.
Aldın onu vurdum.
Oh, that's textbook goalkeeping.
Ah be Altay parmakların ucuyla tuttu.
Well, the crowd can sense a goal's coming.
Dakika yirmi iki.
Could this be the moment?
Galatasaray gole yaklaşıyor.
And over comes the corner.
Oğlum biraz ortayı bana doğru açın ya.
Still not clear.
Forvet benim A Q anasını. I am forvet A Q. Burak Yılmaz'ın repliği aklına gelenler vardır.
And a time for cool heads.
Altay yine tuttu. Hocam önde baskı. Okan hocam yanlış anlamayın, işinize karışmayayım ama önde baskı yaparsak unutulmaz serüven.
Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events?
Valencia otuz maçta on yedi penaltı.
No reason at all why it won't be this man, Stuart. What do you anticipate seeing from him?
Kaç penaltı kullandı ya bu sezon?
Well, that's a very impressive return, isn't it? He's been excellent.
Maşallah.
And it's not just been his goals. His all-round play has looked really bright this season.
Ulan onu nasıl atamadık ya? Rossi.
And with that, the attack fizzles out.
Saça. Hadi hocam. Attın kardeş. Attın kardeş.
Safari.
Aha geçtik. Abi ben bunu ben bunu yazarım.
Looking threatening.
Ben bunu yazarım.
Chances on.
Ben bunu yazarım.
Oh, he saved it.
Well, excellent from the keeper.
Çok erken vuruyorum abi.
That's a really top-class save.
Çok erken vuruyorum. Yoksa yani.
Trying to pick out a teammate.
Ha bana geldi. Yok lan geldi.
Struggling to get it away.
Nelson biliyorum oradan vurursun belki ama bebeğim. At abi. O pas ne ya?
What a textbook interception.
O pas da beni kadro dışı değil ya. Beni Florya'ya almasınlar anasını satayım.
Can they hit on the break?
Beni Florya'da serbest vuruşunda yapay frikik kullansınlar ya.
All hands on deck. All in all, a broken counter-attack.
Bu ne ya? Neyse. Hatamızı telafi edeceğiz. Dakika otuz beş daha gol, golsüz beraberlik devam ediyor.
Paslaşmalar devam. Bana bile pas atmıyorlar ya. Öyle söyleyeyim. O kadar yani <laughs> güvenmiyorlar.
In possession, Dubois.
Devam abi.
Mertens.
Belki takımın istenmeyen çocuğuyuz ama.
And he did well to cut it out.
Bak bu benim hatam değildi hocam. Belki pozisyon yanlış olabilir ama kusura bakmasın. Zaniolo yanlış.
They could really get at the opposition.
Bilmem. Öyle Roma'yı yakmakla olmuyor kardeş. Gel de Ankara'yı yak bakayım. Hocam yemeyin. Yemeyin vallahi atamayız.
Traore. Oh, could be. And how well the keeper did.
Allah'tan Muslera kurtardı. Sıkıntı yok.
Well, that's just exceptional.
Muslera da hiç benzemiyor anasını satayım.
He reacted so quickly there.
Hiç benzemiyor. Kazımcan'a daha çok benziyor ya.
Can someone get on the end of this? It hasn't come to very much.
O top bende hocam. Hocam bana güvenebilirsin. Hocam. Aha. El değil değil mi?
Pressing high, and they have the ball again. And the referee blows the whistle. It is a free kick.
Hocam. Öyle bir faul mü var ya?
Well, now he's walking on eggshells, you might say.
Hocam harbiden böyle saçma bir faul olamaz ya.
Next time it'll be yellow.
Kusura bakmayın da yani Lale Orta istifa. İşte benim yüzümden gol yeseydik zaten herhalde Okan Hoca bu sefer beni farklı farklı türlü türde şeyler deneyip denettirebilirdi.
Well, real quality all around. How about that free kick? And how about the save? Over it comes.
Ha o top bizde Torreira. Eyvallah kardeş. Çektim. Aha. Çok iyi. Oğlum Salah'ı benden daha hızlı koşuyor ya. Böyle saçmalık mı olur ya?
Mertens.
Barış, Barış niye oynuyor ya? Rashica nerede anasını?
The referee has decided there will be just one minute of added time.
At abi, at abi. Abi ben bu ortayı açar.
They've given him too much space.
Ben bu asisti atarım lan. Yok oğlum bencilim ya. Asist atmıyor. Keşke ataydık. Tüh. Neyse ilk yarı bit. Hocam ama atak devam ediyor.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Yapma be. Yapma be.
It is half-time here.
Neyse sağlık olsun. İlk yarı sıfır sıfır. İkinci yarı döşemeye devam edeceğiz. Ki beni çıkarabilir ama inşallah çıkarmaz ya. Baktık yetmişe kadar gol atamıyorum, çıkarım.
And as the second half commences, both sides can reflect on a first half in which they were so very evenly matched.
Takımın durumu için. Icardi atar ya diye düşünüyorum. Abi atardım bana ama ya. Zaniolo ya. Hep bunlar gollük pozisyonlar kaçıyor ya.
Zaniolo. Can they forge ahead?
Abi çok erken davrandım. Özür dilerim hocam.
Tremendous block.
Hoca var ya bizi. Neyse. Devam abi. Aldık aldık. Torreira ona. Aa, nasıl kafa vursun derken vurdu lan adam. Helal olsun abi. At arabasını.
Zaniolo.
Gönder abi.
Chance to take the lead.
Vurdun abi. Ananın.
Oh, great block.
Aldım abi. Abi penaltı hocam. Ya of.
Well, far from the ideal pass, you've got to say.
Attın abi. Sen ne anlatıyorsun be abi? Vallahi bu ne ya? <laughs> Ya hocam bu kadar da beceriksizlik olmaz.
Ferdi Kadioglu.
Oyuncu çok kötü ama ya. Uf uf. Hareketi kestiniz. Sağdan aldı, sola verdi.
Opportunity it is.
Kerem bana da atarsın kardeş. Atarsın kardeş. Çektim. Vurdu. Allah canımı almasın.
Determined defending.
Lan bir golü bulursa ben çıkarım ya. Aman aman. Traore yağlanmıştır şimdi.
Space afforded him.
Aman hocam. Aman hocam.
Could be dangerous.
Lan lan. Heh. Yok, aldım.
Well, he's lost it.
Devam. Güzel. Güzel. Gayet güzel. At pası. Bismillahirrahmanirrahim hocam.
Well, as you can see, Galatasaray have controlled the possession in the last fifteen minutes and looked a real threat going forward.
Attım zan. Elimin ayağımın ayarını.
But they must take one of these chances while they're having this good period that you do sense it's coming.
O nasıl bir pasla. Sendeyiz. Zaniolo al kardeş.
Yeah, it's really going so well for them. I suppose they might be able to craft another opportunity.
Altıma bırakacağım artık şunu, atın golü. Atın golü.
Accurate pass upon Pass. Firing it in.
Allah, yanlışlıkla vurdum.
And the keeper had the better of it.
Güzel güzel korner. Yanlışlıkla falan vurmadık oğlum. Bunlar hep taktiksel, stratejik hamleler.
Here it is now, a substitution.
Kim çıktı? Oo, Valencia'da şutu geçmişiz.
Well, they haven't created too much lately, but the fans know this is a chance to take the lead here.
Oynuyoruz oynuyoruz. Tamam biz de biz de biz de biz de.
And he's clear his lines.
Pas versene o Kerem, ne yapıyor ne yapıyor?
Oh, great play.
Atarım oradan ananın.
Oh, so near, but just unable to keep the shot down.
Oo. Ne beklediğimden kötü değil ha. Aşıttırma gibi gitti. Güzel güzel. altmış beş. Ha, yetmiş beşte falan çıkarım ya. İnşallah. Bilmiyorum abi. Bilmiyorum abi.
Well, the pass not finding its target.
Ben atamam da Zaniolo atar ya. Lan Zaniolo ah lan gitmedi lan o. Aha. Abi bu golün habercisidir. At bakayım. At lan, at bakayım oğlum.
Leo Dubois.
At kardeş. Faul faul.
And that is going to be a free kick.
Hocam bizde futbol, bizde futbol ya. Orta gol getirmez ya.
And fired from the flank into the area. A very effective clearance.
Orta gol getirmez biliyorum.
Oh, he looks threatening.
Abi o çalım abi ama hocam temas var ya.
But no damage done, that's the main thing.
Temas var. Kurban olayım hocam, yapma etme ya.
Enner Valencia.
Ben beyler değişikliğimi istiyorum. Ne zaman değişilir bilmiyorum ama Icardi girsin. Saplasın ya vallahi. Yoksa Okan Hoca Icardi'ye bırakacak beni.
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
Aha, aha vallahi geçiyorum lan. Abi al at ya.
And the counter looks on here. Options available.
Çok özür dilerim. Ara pas atmamam gerekiyordu orada.
It looked like open road for them, but up a dead end.
Tamam. Bari yemeyek, beraberliğe bitsin ya. Takım yedinci olması biraz benim yüzümden olabilir ama ben ne yapayım?
Diego Rossi.
Son on dakika değil de ama alışacağım ya. Kurtardım. Aha. Sen nesin abi?
And a good challenge to bring that attack to an end.
Abi o top bende de. Ben onu nasıl koşayım abi? Yapma. Gözünü seveyim. Aha.
And they push ahead in the closing stages.
Vallahi geçtim. Abi onu da geçerim. Onu da geçerim. Sakinlikle vururum.
They've got but now the magical moment has arrived.
Hocam bu gol. Bu gol sadece bilelere girmedi hocam.
Explosive.
Dakika seksen bir değişikliğimizi istemişiz. Icardi girecek bizim yerimize. Icardi girecek. Maç reytingi sekiz nokta sıfır. seksen dakika oynuyoruz ve golümüzü atıyoruz. Değişikliğimizi istiyoruz. İnşallah maçı da yenilmeyiz abi artık yani bundan sonra maçın geri kalanında simüle ediyorum abi. Devam. Güzel. Dakika doksanda bir sıfır tamamladık. Mükemmel abi. Bölümün sonuna güzel bir maçı sığdırdığımıza göre burada videomuzu noktalayalım. Güzel maçtı. Görüyorsunuz. Artı yirmi beş de aldık. Bütün görevleri de tamamladık. Güzel. Evet, bu bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok zevkli ilerliyor seri valla. Artık transfer döneminde de akıbeti siz belirleyeceksiniz. Okan hocam da beğenmesi lazım beni. Ne diyeyim. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenerek kanal olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek üzere.